Hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere 5 Ocak 2020 tarihinden beri kendisinden haber alınamayan Gülistan Doku için bugün buradayız. Yaklaşık bir yıldır süren soruşturma işlemlerindeki eksikliklere dikkat çekmek ve yapılması gereken işlemleri hatırlatmak, Gülistan'ın akıbetini sormak için Türkiye geneli birçok kurumla eş zamanlı bu açıklamamızı yapacağız. Hazırladığımız basın metnini de Diyarbakır Barosu Kadın Hakları Merkezi üyesi arkadaşımız, yürütme kurulu üyesi arkadaşımız Asya okuyacak. Bu açıklamayı biz Diyarbakır genelinde şiddetle mücadele ağı olarak hazırladık. Organizasyonu da yine ağ olarak ve ağ adına yapacağız. Asya, hazırsan sen metnine geçebilirsin.
Öncelikle herkese hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum. Basına ve kamuoyuna. Munzur Üniversitesi öğrencisi Gülistan Doku'dan 5 Ocak 2020 tarihinden bu yana haber alınamamaktadır. Tunceli Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan soruşturma bir yıldır devam etmektedir. Gülistan'ın telefon sinyalinin tamamen kesildiği yer olan Sarı Saltuk Viyadüğü Uzunçayır Baraj Gölü'nde aralıklarla yapılan arama çalışmalarından hiçbir sonuç elde edilmemiştir. Gülistan'ın ailesinin başvurusu üzerine Diyarbakır Şiddetle Mücadele Ağı tarafından bir heyet oluşturulmuş ve 17 Ocak 2020 tarihinde kente gidilerek yapılan inceleme ve araştırmalar sonucu hazırlanan rapor kamuoyuyla paylaşılmıştır. Heyet tarafından soruşturmanın genişletilmesine, delillerin toplanmasına ilişkin talepleri içeren dilekçe savcılığa sunulmuştur. Ancak savcılıkça gerekli soruşturma işlemleri yürütülmemiştir. Raporda ifade edilen ve soruşturma dosyasında öne çıkan eksiklikler şöyledir. Gülistan'ın eski erkek arkadaşı Zaynal Abakarov'un üvey babası, annesi ve kız kardeşinin 4 Ocak 2020 günü Gülistan'ın evlerinde bulunduğu zamana ilişkin vermiş olduğu ifadelerdeki çelişkili beyanlarının üzerinde durulmadı. Çelişkiler giderilmedi. HTS kayıtlarının incelenmesi sonucu Zaynal'ın evde olduğu söylenen saatlerde evde bulunmadığı anlaşıldı. Zaynal gözaltına alınmadı. Telefonuna ve teknik cihazlarına arama, el koyma, inceleme işlemleri yapılmadı. Zaynal'ın Gülistan ve Gülistan'ın yakın arkadaşlarıyla yapmış olduğu "Dün çok kötü bir şey oldu, korkuyorum, zaman yok ki artık bizim için" içerikli mesaj kayıtlarına karşılık bu kayıtlar üçüncü ve son kez alınan ifadesi sırasında Zaynal'a soruldu. Bu hususlarda tutarlı ve inandırıcı beyanlarda bulunmadı. Soruşturma işlemleri Tunceli İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro tarafından yürütüldü. Görev yeri değişene kadar Zaynal'ın polis olan üvey babası bu büroda görev yapmaktaydı. Delillerin gizlenmesi, yok edilmesi ihtimaline rağmen soruşturma biriminin değiştirilmesi talebi savcılıkça değerlendirilmedi. Sarı Saltık Viyadüğü'nü ve 1900 metrelik mobese kameralarının bulunmadığı alanı gören Munzur Üniversitesi'ne ait kamera sisteminin teknik incelemesi yapılmadı.
Mobese kameralarına yansıyan görüntülerin bilirkişi tarafından incelenmesi sonucu Gülistan'ın suya atlamadığına ilişkin görüş içeren rapor dosyaya sunuldu. Soruşturmanın genişletilmesi, aramaların karada da yürütülmesi taleplerine rağmen gerekli işlemler yapılmadı. Zaynal'ın üvey babasına ait olan ev ve araç ile Gülistan'ın 5 Ocak günü kullandığı şehir içi ulaşım aracında kan, tükürük, parmak izi gibi bulgulara ilişkin inceleme ve delil toplama işlemleri yapılmadı. Zaynal ve üvey babasının 5 Ocak günü nerede bulunduklarına dair kesintisiz bir tespit yapılmadı. 5 Ocak günü Gülistan ve Zaynal'ı izlediği tespit edilen şüphelinin kimliği tespit edilmedi. Bir yıldır Gülistan'ı bulmak için hukuk mücadelesi veren Gülistan'ın annesi ve babası toplantı ve gösteri yürüyüşü yaptıkları için gözaltına alındı. Dersim'de Gülistan'ın akıbetini sormak için toplanan arkadaşlarının ve kadın örgütlerinin eylemleri yasaklandı. Gülistan Doku nerede diye soran Rosa Kadın Derneği üyelerine haklarında yürütülen soruşturmalarda bu eylemleri neden yaptıkları soruldu. Gülistan'ın ablası Aygül Doku yaptığı açıklamalarda Dersim'deki bazı kamu görevlilerinin kendisine basından uzak durun, Gülistan'ın bedenini vereceğiz size şeklinde beyanlarda bulunarak baskı uyguladığını açıkladı. Gülistan'ın ailesinin yakınlarının acı içinde Gülistan'ı bulmak için yürüttüğü hukuk mücadelesine karşı baskı ve gözaltılara maruz kalmaları toplum vicdanını yaralamakta, adalet duygusunu zedelemektedir. Soruşturmanın tarafsız ve bağımsız bir birim tarafından yürütülmemesi, şüpheliler hakkında gerekli koruma tedbirlerinin uygulanmaması, tüm delillerin toplanmaması, soruşturmanın intihar eksenli yürütülmesi, aramaların sadece suda devam ettirilmesi hususları karşısında Gülistan'ın bulunması için gerekli adli ve idari işlemlerin titizlikle ve ivedilikle yürütülmediği açıktır. Kadınların her gün maruz kaldıkları taciz, tecavüz, şiddet, kaçırılma, ısrarlı takip ve öldürülme gerçekliği karşısında bir yıldır kayıp olan Gülistan'ın soruşturma dosyasındaki ihmaller silsilesi ve ayrımcı pasiflik hukuken ve vicdanen kabul edilemez. Gülistan Doku şahsında kadınların kaybedildiği olaylara intihar odaklı değil, öldürülme, kaçırılma dahil her türlü ihtimal göz önünde bulundurularak soruşturma işlemleri etkin bir şekilde yürütülmelidir. Gülistan'ın akıbetinin araştırılması ve bulunabilmesi için gerekli tüm işlemlerin yürütülmesini talep ediyor ve tüm yetkilileri göreve davet ediyoruz. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar.